<laughs> Ortalık 56 oldu. Arkadaşlar herkese selamlar. 100 günde 100 video serisinin 56. günündeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 100 gün boyunca Kick platformunda yayınlarımı açıp bu yayınları aynı zamanda kaydedip YouTube'da paylaşıyorum ve YouTube'un algoritmasını kırmayı hedefliyorum. Bugüne kadar geldiğimiz şu gün itibariyle YouTube'da almış olduğumuz görüntülenmeler, beğeniler ve yorumlar YouTube'un algoritmasını kırdığımıza bir örnek oluyor bizim için. Çok fazla lafı uzatmadan hemen kanal analizlerine bakalım arkadaşlar. YouTube'da son 56 günde oluşan kanal analizlerinde 47.100 görüntülenme, yani 48.000 bandına giren bir görüntülenmemiz var. Toplam 215 saate ulaştı izlenme saatimiz ve 80 aboneye ulaştık arkadaşlar. Umuyorum ki ilerleyen günlerde abone sayısı da artacaktır. İzlenme saati de 1000 saati geçtiği zaman artık para kazanmaya açacağız. Lütfen ama lütfen sen de benim bu videomu hangi mecradan görüyorsan, Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta hiç fark etmez. Lütfen videomu beğenip beni de takip edersen çok çok memnun olurum. YouTube kanalıma da abone olursan çok memnun olurum. Şuralarda bir yerlerde adı görünecektir. Takip edersen çok sevinirim. Bir sonraki bölümde, bir sonraki seride görüşürüz.